Yavaş ya oğlum, boğulacaksın.
Ne yapayım anne ya? Çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun oğlum, kuzum benim. Ah kuzum.
Ne?
Hiç yok bir şey.
Anne bak ben seni tanıyorum ha. Senin bu bakışın yok bir şey bakışı değil. Söyle çabuk.
Sıdıka teyzem vardı ya.
He, bizim gastritli olan Sıdıka teyze. Bip, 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 bip.
Dalga geçme kadınla, eşek sıpası.
He, ne olmuş?
Babaanne olmuş.
Hadi ya. Hayırlı olsun anne. Ee?
O benden küçüktür biliyor musun?
Ha. Müstesna Hanım'ın mesajı alınmıştır, tamam.
Sana bir kız buldum.
Aman anne bulma. Aman anne bulma, ben evlenmek falan istemiyorum, yeter artık ya. Ben mutluyum hayatımdan. Arkadaşlarımla okey oynuyorum. Beşiktaş çarşı taraftarıyım. Hakan Altun C D'lerim var. Hepsiyle evliyim ben onların. Benim hayatım güzel. Aman bırak anne ya.
Artık yaşın geldi oğlum. Hem kız pek güzel, pek de efendi. Bir tanış istersen he?
Annem, güzel annem. Bak ben seni hiç kırmam biliyorsun. Sen istersen tanışırım. Ama o kadar yani, evlenmem. Ya benim maaşımla evlilik mi olur ya?
Allah'ım sen geçilerime mukayyet ol. Oğlum, önemli olan sevgidir.
Ya anneciğim tamam. Onun kralı bizde var zaten. Her türlü severiz de. Yani bu işler artık sponsorsuz olmuyor. Senin de bunu kabul etmen lazım ya. Anne. Hadi sen masayı topla, işine bak. Sonra ben seni gastrit teyzenin torunu sevmeye götüreyim.
Eşek sıpası. Ah be oğul. Ananın kucağına bir torun vermeyeceğim mi sen ha?
Burak Bey, Burak Bey.
Efendim Behlül.
E, efendim siz dersteyken bir mektup geldi size.
Mektup mu?
E, evet, e, Ce- Celep'ten. Celep, Celep, Celep.
Celep mi?
Evet.
Ne celebi Behlül? Benim celeple ne işim olur?
<laughs> Celep ne demek?
Celep? Celep koyun tüccarına denir. Ne bileyim, koyun falan alıp satanlara denir.
İyi de senin koyun tüccarıyla ne işin olacak ki?
Anlamadım ki.
Vallahi ben de anlamadım Burak Bey. Acaba diyorum Kurban Bayramı'nda siz koyun filan alırken mektup arkadaşı mı oldunuz Celep'le? <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Özür dilerim.
Saçmalama Behlül. Ne alakası var?
Ee, Vallahi bilmiyorum. O zaman peki niye yazmışlar size bu mektubu?
Eğer mektubu verirsen anlarız Behlül.
Ama burada yazıyor Celep diye.
Burada celep değil, celp yazıyor Behlül.
Celp mi? Nereden gelmiş peki?
Askerlik şubesinden.
Ya. Ee, ne diyor?
Askere çağırıyorlar.
Hayrola Selin? Seni bir ödev için hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim.
Yok canım, ben mi? Ne heyecanlanması? Yani ben e, güzel olsun diye uğraşıyorum. Yoksa yani.
Oldu. O zaman bekle de bir dondurmacıdan alıp geleyim.
Ne alacaksın Leyla dondurmacıdan?
Ne olacak külah? Bunları külahıma anlat diye.
Leyla.
E o zaman sen de itiraf et.
Tamam tamam. Yani bu heyecanımda Ozan'ın en iyi ödevi tiyatro oyununa çevirecek olmasında bir payı olabilir tabii. Ya kızlar bir düşünsenize, eğer benim ödevim en iyi ödev seçilirse herhalde Ozan'la başrolü biz oynarız.
Peki ya benim ödevim seçilirse?
Ne yani? Şimdi senin ödevin seçilirse bana başrolü vermez misin Leyla?
Ya bilmem yani, belki Kıvılcım'a veririm.
Leyla.
Şaka şaka. Yani tabii sana vereceğim. De Erdem'le bana da bir rol yazarsan.
Ay canım benim, tabii ki. Neyse hemen çalışmaya başlamalıyız. Çok güzel hikayeler bulmamız lazım.
Evet, yani aynı zamanda oyunlaştırmaya da uygun olmalı.
Neyse şimdi ben bu ansiklopedilere bir bakayım. Sen de internetten araştır, tamam mı?
Aa, bak istersen buna da bakabilirsin. Yani bunda çok güzel hikayeler vardı.
İyi aklına gelmiş. Neyse hadi hemen çalışmaya başlayalım.
Abla, ben de yardım edeyim mi?
Tabii ki edebilirsin Nazlıcığım. Ee, o zaman sen de bu kitaptan Çanakkale Savaşı ile ilgili olan yerleri bul ve işaretle, tamam mı?
Tamam.
Aslı! Aslı yardım! Aslı!
Yok, onlar benim.
Aslı!
Aa, onlar benim, polis çağır çabuk yavrum, altınlarımızı çaldılar, her şeyimizi. Ah, ay rüyaymış. Oh.
Aslı, Ozan tiyatro oyunu yazacakmış.
Ee, iyi yazsın yavrum, bize ne bundan?
Ama on sekiz Mart'la ilgili.
E, on sekiz Mart mı? E daha var on sekiz Mart'a. Hem ne var ki on sekiz Mart'ta?
E Çanakkale Zaferi ya Aslı.
Ha, aha, değil mi? Ay bak anılarım canlandı şimdi. <laughs> Ortaokulda benim bando takımına seçmişlerdi biliyor musun Kıvılcım? Şenay Hoca vardı bir tane. Ay çok severdim onu. Dambadı dombadı dambadı dombadı. Sekiz hocayla beraber çalışmıştık. Ay hatıralar işte. <laughs>
Ya dinlesene beni Aslı, bak tutacağım nefesimi.
Aa, ay yapma çocuğum, tamam dinliyorum. Ne, ne istiyorsun?
Fitnat Hoca kompozisyon yazmamızı istedi. En güzel kompozisyonu da Ozan tiyatro oyunu yapacakmış.
E yapsın çocuğum, bize ne bundan? Ha?
Benim yazdığım kompozisyon Selin'le Leyla'nınkinden daha güzel olmalı.
E olur yani, olsun, çalışırsın yazarsın, olur bir taneci. <laughs> Ne yapayım yani, ben mi yazayım oturup da? <laughs>
Odalarında ne kadar ansiklopedi kaynak varsa hepsine el koyman lazım.
Of Kıvılcım, baban izin vermez, çok kızar böyle şeyleri. Bir, bir, aa, yapma yapma çocuğum, şöyle yapma. Tamam tamam, e, gidip toparlarız ortalığı. E, olmadı Fitnat hocanla konuşurum. Ha? <laughs> Senin kompozisyonu birinci seçtiririz. <laughs>
Süper Aslı. Ben de gidip bir önce kompozisyonuma başlayayım.
Hadi başla canım, ben de biraz kestireyim sonra çıkarım yukarı.
Hadi Aslı hadi hadi.
Ta- tamam dur kızım yavaş.
Hadi.
Aa, tamam canım tamam. Yavaş yavaş. Hah, yürü yürü.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.